Biz bugün arkadaşlar komik videolar izleyip acı biber yemeye çalıştık. Yani acı biber yiyeceğiz. Acı biberlerimiz burada.
Çekil Eren, bak şunu izleyeceğiz. Başlayalım arkadaşlar.
Dur bakayım gözüküyor mu? Tamam.
Tamam.
Aç. Başlat videoyu.
Eren önünü kapatıyor. Arkadaşlar bir.
Arkadaşlar şimdi Bir dakika dur, başlatma.
İki.
Gülen yani sesli gülen bir tane acı biber yiyecek.
Yani mesela şekilde <laughs> diye güldüm. Alıyorum. Yiyorum.
Atladım ama peçeteyle yiyek bence. Çünkü şey olunca gözümüzü ben karıştırıyorum. Daha demin arkadaşlar biber yedik bir tane.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim şey.
Heh.
Ve mesela adam yenildi ya. Mesela sen güldün.
Evet.
Ben sana hangi biber yiyeceğini ben karar vereceğim.
Hayır ya.
Evet. Ya, o kadar- Kırmızılar en sona.
Kırmızı olmayacak ama kırmızı olmasın.
Arkadaşlar başlayalım mı isterseniz?
Hı.
Bir.
Ha, sanki bize baştan dedikler biz de başlayacağız.
1, 2, 3.
Şimdi git baş 1, 2, 3. Dur, kameranın önünü kapatma.
Hadi bakalım. Yavaş.
Tamam.
Dur oğlum.
Sen yükleniyorsun. Şaka gibi. Abi ben şeyden güleceğim.
Neyse.
Heyecandan güleceğim.
Bana ne? Dur lan. Başladık.
That hurt.
Ama hemen durdurmayı unutma ha, tamam mı?
Kaç dakika?
Yani- Tam bir şey olmaz.
6 dakika bu.
Durdurmayı unutma.
Sing your native song.
I'm getting an eagle. I'm getting an
Is that a good thing?
İkimiz de gittik. Durdur şunu, durdur şunu, durdur şunu. Hayır.
Seç.
Hayır.
Arkadaşlar.
Gittik seçelim lütfen ya.
1
Dur ben elime alacağım.
1 2 3.
alacağım. Lan büyük geldi lan. Aha. Bunda bir şey var. <laughs> Bunda bir şey var yemin ederim.
Ah.
Hadi şimdi ben gördüm.
Aa! Arkadaşlar ben yedim.
Yiyorum. Aha ben de yiyorum.
Pardon ben göstermemiştim. Bir dahakine gösteririm. Aa, bakın lan çekiyor. Çekiyor çekiyor.
Ah, al biber al.
Al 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 al.
I can do multi. Lan çekil. Almak yok. Ben yedim. Oğlum biraz geriye geç. Kameraya bozdu galiba.
Aa!
Başlayalım mı?
Bir dakika ben şunu...
Dur bakayım. Eren seni çekmiyor. Şaka yapıyorum. Beni
Bir dakika. Ben şunu ne yapayım? O elimde kaldı benim.
Bana ne? 1 2 Çırp çırp biraz oğlum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İkimiz de bir tane yedik.
Annen arkadaşlar 1 2 3.
Açtım. Bunu geçelim ya. Bunu da gülmeyelim. Buna gülmeyelim. Yani gülebiliriz de. Bunda şey olacak şimdi. Biraz ha. Geri zekalı.
You all good, man? Actually, I'm much better than when I smacked my ass.
Ha yes yes. Bundan
Oh, that
Sus sus.
estağfurullah.
fucking hurt.
Video sanki görükmüyor gibi geldi bana. Ağzına bir şey girecek şimdi.
Da, sau chelange, aură de trecere.
Gözüküyor mu video?
Alta și puse
Hı?
Biraz yansıyor da bir şey olmaz. Ha bu geri zekalı şimdi. Kava gitti.
Hayır oğlum öyle değil. Ha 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 değil öyle.
Tamam ben <laughs> diye gülersen ne olacak?
Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Kamerayı fırlatmış style.
Tekrar, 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 tekrar.
Ben durdurmadım, kendi kendine dondu. <laughs> İkimiz de yedik bir tane. Tekrar açabilir miyim?
Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Çok güzel gidiyorsun anneciğim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar tekrar.
Abi tekrar tekrar açma, üçüncü de üçüncü olacak. Tamam bu da son.
Dur.
Gerizekalı. Köpeği de böyle yapıyor.
Hadi devam.
Birinci biber yiyeceğiz. Dur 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 lan biber yiyeceğiz. Biber yiyeceğiz oğlum, niye dur?
<laughs> Dur ya tamam.
Bu sefer biraz büyük yiyelim. İki ısırıkta yiyebilir miyiz?
Arkadaşlar şimdi
Göstermiyor. Oha oha. Onlar en sona ya. Al bir tanesini gibi. Bu çok büyük.
arkadaşlar şu şekilde. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
İki ısırıkta yeme olsun. Olsun olsun.
Tek lokma.
Ya tek lokma da çok büyük geliyor.
Bana.
İstediğin gibi ye. <laughs> Yarısını bıraktın. Yiyecek mi geri? Ve Aa! Aa, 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 yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Su içen bir tane daha yiyor ha.
Tamam. Arkadaşlar video su içme var. Su içtiğimiz zaman bir tane acı biber daha yiyeceğiz.
O zaten suya yarım metre oldu.
Yarım metre ne yaptın oğlum? Yarım metre şu kapı kadar değil mi?
Devam ediyoruz.